Hepinize merhaba. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna yeni patch gelmiş. Ya hatta bizim en son oynadığımız bölüm 1.27 idi. Pick up, pick up. Hemen ben şurada bir şeyler yiyeyim. Zaten şeyden ölüyoruz. Açlıktan değil. Ne yedim ben? Yanlış şey yedim. Yo, doğru şey yemişim. Ha? Oh. Bizim en son oynadığımız patch 1.27 idi. Bu patch 1.38'lerde falan. Yani bayağı bir patch gelmiş. Şu an soğuktan donuyoruz. Başımızı sokacak bir yer yok. Buraya gelmiştim ben en son. Belki ben buraya girerim de. Anam orası belki soğuk almıyordur da. Yok neymiş efendim, ben hava çok soğukmuş, üşürmüşüm ben, donarmışım burada, canım çok kıymetliymiş. Aman ben donarmışım da kurtlar gelirmiş, ben daha donmadan kas katı kesmeden beni öldürürmüş de falanmış da filanmış da. O yüzden şu tarafa doğru ilerliyorum ben. Hemen kondisyonumuza bakalım. Benim çabuk yorulmam çok şey taşımamdan dolaylıymış. Fakat ben kıyamıyorum ben. Ne?
Cold.
Evet haklısın kardeş, çok soğuk ama ne yapalım? Ne diyordum ben en son? Ha, benim çok yorulmam çok eşya taşımamdanmış. Ama gel gör ki ben kıyamıyorum bunlara. Drop. Kıyıyormuşum. Bakayım. Drop. Vallahi kıydım. <laughs> Jerrycan. Corazone. Seni de atıyorum, bir işe yaramazsın. Bir işe yararsın da. Good. Good, ne yapıyorum acaba? Crafting and repair. Aa, hayvanın ben iç organlarını crafting and repair için nasıl taşıyacağım? Antiseptik mi içsem, ısıtır mı o beni? Ne yapsam? Bilemiyorum, donuyorum. Hiç bana hani yakınlarda da sanki donmayacakmışım gibi, beni kurtaracakmış gibi, hiçbir şey yokmuş gibi yakınlarda. Ne yapacağız? Oh, karşıdaki dağın zirveye bak. Karşıdaki dağda ne var? Ne var? Daha önce yapmıştık bu espri. Evet, ne var? Tabii ki cenderme var. Calories. Kalorim çok hızlı düşmeye başladı. Şurada bir ev. Bu eve daha önce gelmiş miydik ya? Gelmiştik, ben öyle hatırlıyorum. Hatta kurt bize saldıracaktı da. Aman kurt beni yemesinmiş de ben kaçaymışım da buraya. Sanki bir kurt beni yerse ben çok ölürmüşüm. Müşte. Kamp ofis. Bir daha girelim bakalım. Üst kata çıkacağım. Üst kattaki ölü adam hala ölüyse gelmişizdir. Hayır, ölü değil de. Ateş yakabiliyoruz mu? Ben birazcık şurada ısınayım. Tuşları da unutmuşum ha. Tinder'ımız mı yok? Vallahi yok. Bakalım hiçbir şey mi yok? Hiçbir şey yok. Empty, empty, empty. Gelmiştik buraya. E biz tekrar buraya nasıl geldik? Ya benim bu... Aa bak, ben buraya bunu da atmışım. Vay.
Oh, şimdi gelsinler umurumda bile değil. Neden? Çünkü silahım var. <clears throat> Şu konteynerlara doğru gidelim bakalım. Belki oradan tekrar şeye gireriz. Deme, dem. Neydi o? Baraj, baraj. Baraja gideriz. Dem. Dem kelimesini ben ilk nerede öğrendim? Çok soran oluyor. Dur bakalım şunun alttan geçip ölüm tehlikesi geçelim. Belki kafamıza düşer. Yok. <clears throat> Nerede öğrendim ben dem kelimesini? Dam. Komandos'ta. Komandos'un bir bölümü, dördüncü bölümü. İlk Komandos 1, dördüncü bölüm sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Bana diyor ki explode the dam, explode the dam. O zamanlar yok ki benim elimin altında internet. Ben şey yapayım. Burada Kanada soğuklarına sizle hikayemi paylaşıyorum. Ben nereden bileyim? Ondan sonra gittim nereden öğrendiysem ben sözlük mü almıştım kendime ne yaptıysam. Çünkü bitiremiyorum görevi. Gittim dem'i patlatmam gerekiyormuş. I be moment sir. Green Beret'la. Green Beret'la değil, orada bir de bombacı vardı. Oynadıysanız bilirsiniz zaten. İşte ben gittim ondan sonra patlattım. Dem'i de buradan.
So cold.
So cold. Gir buraya.
Just want to lay down for a bit.
Ne yatmak istiyorum diyor biraz. Çok mu yorulduk yine? Yo, fena değiliz. Warmer. Burası mı Warmer? Neden? <clears throat> Warner Bros. Oo, şuradan bir gidişat mı var sanki? Çılgın bir yerlere geldim. Köprü möprü ama. Gelme. Gelme, canını almak istemiyorum. Geliyorsun. Daha fazla. Kendi kaşındı. Vallahi kendi kaşındı. Ben bir şey yapmadım. Ben ona uyardım. Ben ona dur dedim. Ama ve benim bir kurşunumu yedi. O zaman benim çok yakında buralarda şey bulmam lazım ya. Yerleşke bul. Aa, tren yolu, ben seni de hatırlıyorum ha. Train Bridge. Aha, aha, aha. Geldik deme geldik. Hemen hep yuvar daireler mi çiziyorum ya? Ne olacak benim sonum? Ana hikayesindeki görev. Bak bak, benim öldürdüğüm ufaklık orada. E bizim Tinder'ımız yok. Biz ne yapacağız? Ben mi öldürmüştüm seni? Sen kendiliğinden mi ölmüştün? Girek içeri de. İçeride Fluffy var. Fluffy'ymiş onun adı. Fluffy'yi öldürek. Fluffy'yi öldürürüm. Neden? Çünkü o da beni öldürür.
Die if I don't warm up soon.
Tamam ya. Burada şeyiz. Sıcaktayız. Jerrycan. Dolu musun sen? E artık içeri geldiğimize göre istediğin kadar dolu ol. Jeans. Aha.
Ben senin amacını biliyorum. Kurt bizi yakalayacak yine burada. Kurt çok fena kesmişti totomuzu. Simple Tools. Okey. Aha da su. Suyu da aldık. Encumbered oldum. Encumbered olduysam ben bir kilo et yiyeyim de kendime geleyim. Az pişmiş olsun lütfen. Rica ediyorum. Tamam. Bir de şimdi biz susamışız. Bir de su içelim. İç iç. Ateş yakmalık şeyimiz yok. Malzememiz, tinder'ımız yok. Tamam. Birazcık yorgunuz. Kaç kilo var üstümüzde? 29.5 kilo. O zaman ben bir tane daha yiyeyim şundan. 540 mı? Bunlar geçtikçe bozuluyor ya. O sebepten böyle oldu. Aa, çok fullsün dedi. Seni de drop. Ben size, çünkü ben sizi yaparak. Simple Tools'um 2 tane varmış. Tamam, o zaman birini bırakalım. Scrap metal. Bu şimdilik kalsın. Painkiller. İç bir tane anasını satayım. İç. Belki kafamız güzel olur. Lantern fuel. Fuel. <laughs> Leather. Magnifying lens. Painkiller. Jeans. Condition %70. Aa tamam, bu daha iyiymiş. Bizim az önceki aldığımız. Bir aşağı inip buna droplayalım. İç organlar. Fire Striker. Azıcık gitti kilolarımız değil mi? 100. Kendimi ben bandajlıyorum bir de. Gelecek yaralanmalar için bandaj. Daha önce bu tarafa gitmiş miydik? Gittik tabii ki. Zaten oradan gittik de Fluffy'yi bulmuştuk. Bunlar ne? Hiçbir şey. Fluffy geliyorum da bekle. First aid kit. Antiseptik. Sewing kit. Sewing kit de dikiş kutusu ha. Anneannelerinizin evinde vardır. Bizim vardı, annem aldı gitti. Neden böyle bir gereksiz bir bilgiyi paylaştım bilmiyorum. Gel gel, intikam almaya gidiyoruz şimdi. Gidemiyoruz. Hah. Bir an görüşüm kaybettim çünkü. Oğlum tuzak kuruyor olmasın bize? Ay çok korkunç. Fluffy. Yakak mı burada şey? Burada bunu da yakamıyoruz. Anam. Tinder'ımız yok. Sen burada sıkıştırmıştın beni. Hain köpek. Orada sıkıştırmamıştı. Orada bug'a girmişti. Takılıp kalmıştı. Flip flip flip. Bu ne? Bir kar tanesi ol. Bombilimin ucuna. Bir kar tanesi eri ağzımda.
Bir de şu. Aha. Ne oldu lan? Yoruldun mu çok? Tamam, şu yukarıda köşede uyuruz. Manyak terbiyesi bak, esniyor bir de. Sanki şey gibi. Misafir gelmiş de geç saate kadar kalkmamış da. Bana onun ayağını yapıyor. Manyak karakter. Ay deli. Ay problemli. Şuraya da çıkıp bakmak istiyorum. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir şey yok. O zaman buradan gidip cesetimizden kurşunlarımızı varsa eğer alabiliriz. Soda. Al sodayı da. Buna enerji drink gibi bir şey yok değil mi ya? Benim Fluffy şuradan cama atlasa ya. Uyumadan enerjimi dolduracak şekilde bir şeyler. Painkillers. Kendini mi öldürdün sen? Araştıralım bakalım neler çıkacak.
I could use this.
Soda. Water. Çok güzel. Flare. Can opener. Aa, yaşasın. Ama yine encumbered olmayak biz. Oldum sanki. Olmama çok az var. Sen de drop. Hanginizin condition'ı en yüksekse kalanlar çok üzgünüm drop. Zaten bir sürü etim var benim. O yüzden gerek yok size. Flare. Drink. Şunları da drink diyelim anam. Bir de bana kalori kalori veriyor. Sen de drink. Kalorim ne çabuk gitmiş ya. Aa, sanırsın spor yapıyorum da vücut çalışıyorum dakika başı. Çart çart habire. Cama ateş edebiliyoruz mu? Nişan almadan da ateş edemiyoruz ha. Tamam. Bu kadar mı burası? Şurada sanki bir şey vardı. Yine kar tanesiymiş. E ben intikam almaya geldim ya. Fluffy yok. Pislik kurtçuk. Maggot. Alan seni. Aa, burası çok karanlık ya. Sanki başımızı çok çekmiş gibi sesler mesler. Geldik. Bitti. Bitirdik. Bitirdik. Koca barajı bitirdik anam. Şurada da lantern varmış. Gerek yok, benim var lanternim. Hem de green lanternim. Uyuyak mı? Hadi uyuyak. Hadi. Hadi hadi. Saat kaç? Aa, saat daha çok erkenmiş ya. Dur. 2 saat uyu. Madım. Yanlış şeye bastım. 2 saat rest. <laughs> Uyanınca gelse ya kurt. Aha. Hadi yeter. Bir de açıyorum daha şeyi de açıyorum. İyi, yine yarıdayız ya. Hadi gidiyoruz. Dışarısı inşallah çok soğuk değildir. Çok soğuk. Colder. Ya ben o tarafa çıkamıyor mu?
Oradan bir gidişim yok mu benim? Ve onun arkasında neler dönüyor çok merak ediyorum ya. Kesin devletin gizli sırları var orada. Şu köprünün altından mı ilerlesek? Ne diyorsunuz? Nasıl zaten yapacak başka bir şeyimiz. Oo, canım gitti, acıdı. Kırıldı. Nasıl da narin bir şeysem. Buradan nereye çıkarız ki? Ama bu çok ya çok belirsiz, çok belirsiz. Ay kıyamam.
I'm not ready to die.
I am not ready to die. Ben de ölmeye hazır değilim diyor. Neden? Çünkü buraya nasıl düştüğümüzü, neden düştüğümüzü, neden hiçbir şey olmadığını bilemediğimiz için. Sanki ben şu tarafa doğru gidiyorum ya. Kendi içimde öyle bir his uyandı. Hem de rüzgara karşı. Sanki takip mi ediliyorum ben? Gözlerimi dört açmam lazım. Şurada bir oluşum var. Sanki şurada bir şeyler olmuş. Şu kayanın üstünde bir yaşanmışlık var sanki. Nereye geldim? Ben şeyi çok özledim ya. Hunt cabin, hunting cabin. Ama bir daha ölsem de şurada bir avcı kulübesi buldum. Bir daha ölsem de bulamam orayı. Zaten ölürsem nasıl bulayım, değil mi? Bayağı fırtınanın yalnız göbeğine geldik ha. Hunting kabinimizde bakalım neler var. Şimdi ben buranın Oo. Oo. Oo, biri burada yemiş içmiş. Oo, karşıda da geyik avlamış.
That'll come in handy.
Acıktık mı? Ya iyiyiz. Bir tek yorgunuz sadece. Geyik ne yapıyorsun? Götür beni gittiğin yere. Dur ben de geliyorum seninle. Ne tarafa gidebiliriz buradan geyik? Ben bu geyiklerin... Ama crafting daha gelmedi değil mi oyuna? Geyiklerin hide'ından kendime bir tane yapsam geyik üşümüyor da ben niye üşüyorum? Burada ayrıca rüzgar esmez bu tarafa doğru. İki tarafı da kapalı. Numara yapma. Ah Doğan'a ah. Yaptığın numaralarla aklımı çeliyorsun. Sana karşı çılgın duygular hissediyorum. Görüş mesafem çok iyi de. Başka hiçbir şeyim iyi değil. Ben buradan düşerim. Aa, bileğim kırıldı. Kırılmadı. Burkuldu. Oo, ne yapmam gerekiyor? First aid. Take painkillers, 4 hour left. Rest. Hey, koşamıyorum.
Aa, dur ben şimdi size heyecan yaşatacağım biraz. Nerede benim yatağım? Kur yatağı. Al painkiller'ı. Nerede painkiller? Medic. Medic nerede? First aid ha. Al painkiller'ı. Mükemmel. Şimdi yat. 4 saat. Ve uyandığımızda çok mükemmel bir manzarayla karşılaşacağız. Hadi bakalım. Yine çok kararmamış be hava. Condition %20 mi? Oo, donarak öleceğiz. Çıkmaz sokağa mı geldim yine? Silah var elimde olsun. Ne oluyor lan? Geldi mi o? <laughs> Tövbe yarabbim. Condition, hunger, thirst. Tam bir şeyler yiyelim de. Food and drink. En azından. Oradan bir condition arttıralım biz. Aa, condition 19. Bunu da ye. Ye ye. Hii, bunları çok fena düşmüş şeyi. Bir şeyi. Aa. Aa, military grade'e baksan 1320 verdi bana. Vay baba vay. Suyumuzu da içelim. İçtik. Condition'ımız çok kötü. Gecenin bir vakti acaba nereye gidiyorum? Kurtlar uluyor. Tek derdim keşke kurtlar olsa. Benim kaç tane kaldı şeyim? Mermim. Bu arada şey kısmını çok sevdim. Medic kısmını, yani first aid kısmını çok sevdim. Tek bir şeyle kurtulmak değil de illa şunu yap, rest yap, şunu yap, bunu yap falan filan demesi çok hoşuma gitti. Ya o almadığım gazete yaprakları şimdi benim bana meğersem benim başlıca düşmanım gazete yapraklarıymış. Gazete yaprağımız yok diye şu an ateş yakamıyoruz ve soğuktan donacağız. Yukarıdan gidiyorum ki kimler buraya gelemez? Tabii ki kurtlar. Kurtlara kendi oyunlarıyla karşılık vereceğim. Şurada bir ölü daha var ve o benim az önceki öldürdüğüm kurt. Bu ne demek oluyor? Hala devam ediyoruz yuvarlaklar çizmeye. Evet, köprüye geri geldik.
Too cold to think.
Aa, düşünmek için çok soğuk diyor. Zaten senin için düşünmek değil. Düşünme kısmını sen bana bırak. Sen sadece dayan yeter. %17. Kargalar yine geldi. Kargalar %20'nin altına inince condition geliyorlar. Neden geliyorlar? Çünkü anam benim etim çok güzel bence. Çünkü son 2 gündür ben neyle besleniyorum? Sırf su, kendi yaptığım kardan su ve etle besleniyorum. O yüzden of, %16. Dona dona öleceğiz. Yani dona dona buraları. Aa, bir el ateş etsem silahın sıcaklığıyla ısınır mıyım? Bu kadar ayrıntılı mıdır oyun?
Biz bu tren raylarından kurtulamadığımız sürece ben ilerlediğimizi hissedemeyeceğim. Zaten ilerlemiyoruz da. Hunting kabine gitsem bir işe yaramayacak. İçerisi buz gibi. Gazete yaprağım yok. Ben başladığımızdan beri tuvalete gitmedim. Hı? O iş ne olacak? Hiç düşünen yok. %15. Aa, benim başım döndüğünde gözlerim kararıyor da mı? Ondan hava kararmış gibi. Yoksa gerçekten hava mı kararıyor? Yani çok yoruldum ben. Warmer. Tamam. Buradan bir şey elde edebiliyoruz mu ya? Ben buradan çıkabilir miyim? Sonuna kadar. Ha gayret, yaşama sevincimle birlikte. Ben sanki çıkıyorum buradan. Vallahi pık pık piksel piksel çıkıyorum. Yok çıkamıyorum. Buraya kadarmış. Buraya kadar kaybetmediğim zaman kalmadı. Yan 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 yan. Neden? Lan neden şimdi benim yine bileğim burkuldu? Yanlış yere taşa mı bastım ben?
Hurts a bit, but I'll make it.
E ben bir 4 saat daha... Yok anam, ben bir 4 saat daha kaybedemem burada. Bakalım nereye çıkacağız? Ya hazır warmerken aslında ben burada bir uyusam mı? Kurtlara meze. <laughs> Kurtlar bayağı rakıdan sözü kapın. Gelin ya ben burada uyursam. Ay koşamıyorum da condition %13. Aho aho aho. Aa, ben buradan vallahi çıkıyormuşum. O bileği burkmam yalnız hiç iyi olmadı. O son bileği burkmayacaktım. Ah hızlandım. Burkuk bilekli. Vallahi vurduruyorum. İkinci vitesi taktım. Araba gibi maşallah. 85 model Kartal vurdurarak gidiyorum. Nereye geldik lo? Ay hiç hoşlanmadığım yerlere geldik sanırım. Ölüyorum ben. Painkiller al. Inventory. First aid. Use. Hiç.
I don't have much more in me.
Öldüm. Haydele. Ah be, demek yatağa girince ısınamıyormuşum ben. Aa, boşuna dememişler her sıcak erkeğin arkasında bir başarılı bir bayan vardır. Dememişler boşuna.
O zaman bugünlük burada keselim. Quit the main menu yapmak istemiyorum. Arkadaki rüzgar sesi de çok orantısız olduğu için benim sesim çok önüne geçiyor. Long Dark'tan bugünlük bu kadar, bir daha çekmem. Adam gibi bir şeyler gelene kadar oyunu ben devamlı takip ediyorum bu arada. Çok istiyorsunuz siz Long Dark çekmemi. Fakat işte gördüğünüz gibi oyunda 4 gün dayanabildim. Bu sefer dönüp durdum etrafında. Haritada daha geniş mi, ne yapsam başka bilmiyorum. En azından bir single player açılsın da o zamanlar hani bir amacımız olur. Ya Forest gibi havada kalmasın oyun. O yüzden adam gibi bir şeyler eklenene kadar tekrar çekmeyeceğim. Bunu size söyleyeyim. Umarım da eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beğenin. Twitter'dan da takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.